Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Subway Surfers videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Tüm bak o, o, o oyunları çektim arkadaşlar. Tüm videoları, sevdiğiniz videoları. Ah. Arkadaşlar ben bak öyle arkadaşlar ben kolay kolay geçmeye çalışıyorum. Şuradaki arkadaşlar yandan geçmeye çalışıyorum. Hani arkadaşlar YouTuber'lar deniyor ya.
Kuşlar geri dönmeye başlamış.
Arkadaşlar ben denemi den, deneyemez miyim?
Hava daha geç kararıyor.
Şimdi arkadaşlar interneti kapatayım. Şimdi arkadaşlar hiç arkadaşlar den, denemeyeceğim mesela. Söz. Oo, bu dünyanın en kolayı. Dünyanın en kolayı birinci şey arkadaşlar. Ee, kaydedilmeyebilir falan diyor video. Kaydediliyor sonsuz. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Ananı. Oğlum ya ben o yumurtayı nasıl, nasıl, nasıl aldım? Yumurtayı. Ya keşke yemekte yumurta olsa. So. Ul. Sol. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. O. Uuu. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. O on numara beş yıldız. Benden daha iyi Subway Surfers oynayan varsa yorumlara yazsın. Benden daha iyi olacağını kimse düşmüyorum. Kimse arkadaşlar. Onu neyse ölmedim ki. Sanki çok öldüm. Vah.
İyi. beş yüz tane paramız var. Değil mi? dört yüz doksan ne? beş yüz yirmi iki. Ve arkadaşlar altı yüz olduk. Yine full. dokuz bin. Arkadaşlar bin yirmi dört olduk. bin, bin otuz altı. bin kırk, bin kırk beş, bin elli. bin on bin. bin on, bin yirmi. bin on, bin otuz bir. Ananı. Oğlum böyle ölme var oğlum ya. Böyle oğlum ölme var. Böyle ölme var amına. Onlar bir daha ama o, o, o ayakkabıyı falan almayacağım. Ya keşke o, arkadaşlar o ayakkabıyı almasaydım ölmezdim ya. Şu bir gelsin. Onu arkadaşlar hiç, hiç almayacağım artık. Mal ya. Hoppa, sıyırdı.
Şimdi gelsin ya. Göz, göz, göz. Şu an arkadaşlar gözüm kapalı. Lan ne oluyor? Ar- arkadaşlar ne oluyor? Hiçbir şey görmüyor. Bayağı çok. Arkadaşlar nasıl geçtik burayı? Gözüm kapalıydı arkadaşlar. Şansa bak be. Tabii arkadaşlar ben de onun daha iyi, iyisi mi var oğlum? Subway Surfers'le. Gelsin lan, kim lan o? Hoppa. Yani ölmem oğlum, bir yürü git. Ananı sik. Ananı oğlum niye o, oraya gitmesin? Gel gel. Ben sana daha oyun oynayacağım. Gel be. Ye. Son anda Muslera. Şunu al diye görünce. Ananı avradını. Oha. Dur lan, bir sürü var lan. otuz üç. otuz altı. Oha. elli bir. Şurada koş. Kaybetmiyorum. Bunu alabiliyorum. Bunu götümü daha alırım. Bunu hep alabiliyorum. Arkadaşlar sonra güzel bir Bir bak bakalım buna. Hı. Arkadaşlar. Ne alak arkadaşlar? Ben kararımı verdim ya. Oo. Arkadaşlar ben bunu Arkadaşlar bunu aldım artık. Kararımı verin ki oğlum. Baksana arkadaşlar, bu da zaten çok iyi. Çok da pahalı değil.
Hemen Spiderman bu arada abi çıkardı.
Lan sus sus ya, taşırıp tutturuyor. Yusuf sen bak taşımamaya çalış, tamam mı? Evet arkadaşlar, video çekiyorum. Yusuf bak Spiderman boyayacakmış kardeşim. Hep bak taşıyor arkadaşlar. Bıktım ya. Yusuf bak taşıma, tamam mı? Bok taşırım ya. Hayvan gibi de taşırıyor. İyi. Birden sekize kadar yükseldi. Şöyle bir gidelim.
Kolaydı. Nasıl bir sıfır anlamı yanlışlıkla bunu aldım. Ne o zıplamayacağım ki. Ananı. Ama zıplamayacağım derim.
Ya sen bu süper dedin değil mi?
Oğlum ya bunun zıplaması da bok gibi amına koyayım. Evet arkadaşlar. O, a, abone Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.
Abi ucunu yaptım.
Lütfen arkadaşlar, beni seviyorsunuz. Ya, abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. dört yüz on üç. Evet arkadaşlar, mükemmel gidiyoruz. Oh, mis gibiyiz. Turp gibiyiz arkadaşlar. Turp arkadaşlar. Turp gibi değiliz. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kısa video oldu arkadaşlar ama arkadaşlar yapacak bir şey yok.